Bu e, hiçbir biçimde durdurulmayacak mı? Ateşkes e, çağrıları olmayacak mı? E, Biden yönetiminin çünkü insani duraksama, işte e, Hamaslı değildir Filistinliler, bir de ona bak dediği e, telkinleri var. Evet, şu anda hazırmış. Biden'ın çifte standardı iki farklı zamandaki yanıtlarına bakalım.
Mister President, what made you use the word genocide today?
Mister President, have you seen enough evidence to declare genocide to Ukraine, sir?
Mister President!
Yes, I called it genocide because it becomes clearer and clearer that Putin is just trying to wipe out the idea of even being able to be Ukrainian. And uh, the mount, the evidence is mounting. They're different than it was last week. The more evidence is coming out of the literally the horrible thing that the Russians have done in Ukraine. And we're gonna only learn more and more about the devastation. And uh, we'll let the lawyers decide internationally whether or not it qualifies, but it sure seems that way to me.
Are the Israelis um, operating within the rules of war that you talked about last week being so important?
Good talking to you. Thank you, sir.
Thanks, everybody.
Appreciate it.
Thank you, Mister President.
Thanks, guys.
Thank you so much, sir.
Thank you.
Thank you, sir. Appreciate it.
Evet, Sayın Elçim, nasıl değerlendirmek lazım? Gayet net, dünyanın gözü önünde böylesi bir çifte standardı uyguluyorlar.
Efendim, Amerika Birleşik Devletleri kendi zaaflarını ve dünyada hegemonyasını başatlık olarak gerçekleştirmiş olduklarını bugüne kadar yad ediyor. Ama tekrar o noktaya gelebilmek için de kendine değişik bir takım boyutlarda her halükarda yeni cepheler açmak için de fırsat kolluyor. Aslında halihazırda çok ilginç bir şekilde dünyada üç tane büyük başat var diye düşünelim. Çünkü silahlı kuvvetler değil sadece, nükleer silah itibariyle de bakıldığında Rusya ile Amerika yüzde doksan üçüne dünya arsenalinin sahiptirler. Dolayısıyla çok büyük bir rakam bu. Diğerleri de, de bunlara katıldığı zaman on yedi bin civarında bir nükleer başlık var ki böyle bir noktaya kadar işler gittiği takdirde e, dünya biter. Şimdi bu koşullarda çok e, ilginç gelişmeler üç noktada bence toplanıyor. Birincisi, her halükarda Amerika Birleşik Devletleri'nin bu bağnazlığı ve tek taraflı acımasızlığı e, bir, e, Avrasya boyutunda yeni ittifaklar ortaya çıkarmaya başladı. E, Rusya ile Çin, e, biz artık bundan sonra birlikte anılacağız, birlikte hareket edeceğiz şeklinde bir tutumla ortaya çıktılar. Basit bir örnek, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Amerikan e, tasarısını e, bunların ikisi veto ettiler. Tersine de Amerika veto etti. Yani böylece Birleşmiş Milletler'e de karşılıklı tıkadılar. İkinci husus, Her halükarda Çin bir açıklama yaptı. İran'a dokunursan ben onun arkasında duracağım. Dolayısıyla bu senin için de herkes için de büyük felaket olur. Aklını başına topla diye bir açıklama yaptı. Çin'den de bu açıklama geldi. Yani bir üçüncü faktör daha var. O aslında kendi içinde en büyük açmaz. Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'dan çıktı. Tekrar Orta Doğu'ya döndü. Ve bugünkü koşullarda aslında biz hep Gazze, orada Hamas ve bununla birlikte de İsrail'e te, odaklanarak yorumlarımızı yapmaktayız. Ama burada aslında üç boyutlu bir olay yaşanıyor. Bunlardan bir tanesi İsrail'in halihazırda gerçekleştirmekte olduğu politikadır. Bunu da zaten hep konuşuyoruz. İkincisi, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu kapsam içinde sadece o soykırım mıdır, işte ben böyle cevap vermeyeceğim falan meselesi değil. Çok net bir biçimde İsrail kendi göbeğini kesebilir. O da onun bir açıklaması. Kendi göbeğini kesebilir, bir sorun yok. Ama dışarıdan bir yardım veya müdahale geldiği takdirde orada karşılarında bulacakları İsrail değil, bundan sonra Amerika Birleşik Devletleri'dir diyebilmiştir. Yani başka bir ifadeyle ikinci faktör, Amerika burada savaşa girmeyi dahi öngörebileceğini dile getiren bir tutum içine girmiş bulunuyor. Üçüncü husus, Amerika'da aslında bütün bunlarla birlikte ne yapacağını tam bilemez vaziyette gidip geliyor efendim. Önümüzdeki yıl seçim var vesaire, bunlarla birlikte düşünmek lazım ama o gidip geliyor. Şu manada, bakın evvela iki bin asker göndereceğim dedi. iki bin olmadı, dokuz yüze indi. dokuz yüz geldiği zaman bunu bu cephede kullanmayacağım, başka tarafa göndereceğim. Nereye gönderecek onu da açıklamadı. Ama sonuç itibariyle burada Hizbullah'la İsrail arasındaki karşılıklı ateş devam ediyor. Yani büyümedi ama devam ediyor. Şunu unutmayalım. Ee, İran'ın halihazırda Suriye'de beş yüz elli bir tane üssü var. Ve bunun, bunlarda her tarafında da Hizbullah'tan tutun aklınıza ne geliyorsa silahıyla, cephanesiyle bunlar mevcut. Yani öyle kolaylıkla başa çıkılabilecek bir noktada da değiliz. Şimdi e, Amerika bu bocalama içinde iki hususu daha e, ciddi şekilde sorguluyor ama ne yapacağını da bilemiyor gördüğüm kadarıyla. Bunlardan biri, üç cephesi var şu sırada. Rusya, Ukrayna üzerinden, e, Çin, Tayvan üzerinden ve bugünkü koşullarda da İran, Orta Doğu üzerinden gidiyor. Ve bunun arkasında da aslında Gazze sorununu da bir bahane olarak kullanmaya e, müte-, e, eğimli olan, eğilimli olan bir tutum içinde gidiyor. Tam açıklayamıyor ama bu. Başka bir deyişle gene bugüne kadar hiç barıştan bahsetmedi Amerika Birleşik Devletleri. Telaffuz ettiği tek kelime barış yerine savaştır. Ve Orta Doğu'da da bu manada bir savaşın körükleyicisi olabileceğine dair de çok net düşünceleri olduğunu da saklamıyor. Şimdi efendim burada ikinci bir hususu vurgulamak istediğim, e, o da tabiatıyla e, ilginç. Şimdi e, İsrail, e, Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliği halinde gidiyor. Biraz evvel kırk sekiz saat kaldı ve e, Korgeneral, emekli Korgeneral döndü dediniz.
Evet.
Aslında emekli Korgeneral dönmeden, dönmeden evvel e, çok basit bir kısacık bir açıklama yaptı. Ben dedi burada e, İsrail'in halihazırda uygulamakta olduğu politikayı tasvipkar görmedim. Ve buna karşılık dedi kendilerine üç aşamalı bir plan sundum. E, bu planın birinci aşaması topyekün e, halı bombardımanları falan hep bunlar İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma şeylerdi. Bunları hep onun telkin ve talkını üzerine böyle yapın diye birinci aşama buydu. Açın araziyi her şeyden evvel. Topyekün. Kuzeyden bahsediyoruz şu sırada.
Evet.
Güneye daha şey yok. İkincisi buradaki Hamas liderleri ve yönlendiricilerini yok edin. Üçüncü aşamada savaşı burada e, kara savaşı olarak da devam ettirecek noktaya gelin. Şimdi bunların ilk ikisi bitti. Netanyahu üçüncü aşama dediği şey yani e, kara kuvvetlerinin topyekün taarruza geçmesi aşamasına geldiğini artık ilan etmiş bulunuyor. Burada her halükarda ciddi bir takım e, e, kayıplarla karşılaşılacağından da en ufak bir kuşkum yok. Çünkü e, e, bu meskun mahal yerle bir edilmiş olsa dahi e, bu, bu sığınaklar, yeraltı sistemleri vesaire, oradaki savaşan grupların e, tecrübeleri hepsini bir araya koyduğunuz takdirde e, Amerikalıların tabii bu konudaki yorumlarını da hesaba katarak düşünmek lazım. E, İsrail ordusunun bu konuda acemi olduğu, çok öyle tecrübeli olmadığı gerçeğini de dikkate alarak e, bunun kolay olmayacağını ve uzun süreceğini de Netanyahu'nun kabul ettiğini de herhalde hatırlamakta yarar var. Bu çabuk bitmeyecek, uzun vadeli bir iştir dedi. Şimdi üçüncü faktör benim e, bir türlü kabullenemediğim, anlayamadığım şey şu. Aslında bu rehine meselesi yanlış bir meseledir efendim baştan aşağı. Bakın başlangıçta burada altmış tane rehine vardı deniyordu. Sonra bu rakam yüz on ikiye çıktı dendi. Ondan sonra düştü, kalktı vesaire. Bugün iki yüz otuz dokuz. Yani başka bir deyişle Hamas orada Gidip sağda solda rehine bulup sayıyı devamlı olarak değiştirebiliyor zaten. Siz şimdi burada e, Hamas'a e, taviz vermek suretiyle evet gelin şu rehineleri, çünkü Hamas dedi bırakın hepsini, onun karşılığında ben de bizim sizinkileri bırakayım dedi. Ama gerçekten de bırakacak mı? Bıraksa bile bu iş bu işin sonunu getirecek mi? Ben hiç inanmıyorum efendim.
Yani e, Sayın Elçim, e, Netanyahu veyahut da İsrail buna güvenmediği için mi?
Rehine mi?
Yoksa e, yani e, toptan artık rehineleri gözden çıkardığı için mi e, hiçbir biçimde bu konuda diyaloğa girmiyor? Çünkü birazdan ekrana getireceğiz. E, yani dün rehinelerin, üç rehine kadının yaptığı açıklama vardı. Yani isyan halinde e, Netanyahu'ya, yani zaten hani yedi Ekim'de yoktun, orada bir tek asker bile yoktu. Orada e, katledildik. Şimdi de sen sırtını dönüyorsun. İsrail ordusu bombalıyor. E, yani yedi Ekim'de sivilleri öldürttüğün yetmedi. Şimdi de İsrail ordusuyla bizi mi öldürteceksin? Derhal takas et dedi. Netanyahu e, kalbimiz sizinle diye böyle bir alay edermiş gibi bir açıklama yaptı. Sonra da kendisinin, yani İsrail ordusunun bir rehineyi kurtardığını e, açıkladı. Rehineleri gözden çıkardı mı? Hamas'ın elindeki rehinelere artık e, İsrail yönetimi, Netanyahu ordusuna ölü gözüyle mi bakıyor?
Başından itibaren böyle efendim. Şu ana kadar rehinelerden kaç tanesinin öldüğü belli değil ama en az elli tanesinin öldüğüne dair de haberler devamlı geliyor. Yani başka bir ifadeyle bugün İsrail rehine krizini bir takasla çözemez. Çünkü e, o takasla da diyelim ki e, onu verdiler, bunu aldılar. Akabinde yeni rehinelerin ortaya çıkmayacağını kimse iddia ve ifade edemez ki. Çünkü gittiği zaman bu rehineleri toplayıp koyabiliyor dilediği gibi. Onun için rakamları verdim. iki yüz otuz dokuz diyor. Yahu bundan daha bir ay evvel bunların sayısı yüz on iki idi. Ne oldu iki yüz otuz dokuz? Demek ki burada alışveriş var bir yandan da. Yani o da elini güçlendiriyor. Ve bunu da kaybetmek istemez benim görebildiğim kadarıyla. Buradaki sorunun temeli, eğer gerçekten rehineleri e, kurtarmak istiyorsanız ateşkesin ilan edilmesidir. Ateşkes olmadan burada gerçek anlamda tarafların birbirine güvenerek bir sonuç alabilme şans ve ihtimali yoktur efendim.
Peki.
Yani biraz sıkışan bir tarafta, başka bir taraftan yine ön plana çıkmak suretiyle başka rehineler veya başka usullerle birbirine zarar verebilecek konuma geçebilecektir. Burada artık üçüncü aşama kara savaşı ile birlikte topyekün savaşa dönüşmek istidadı içindedir.
Peki.
Şimdi bunu söyledikten sonra da şöyle tamamlayayım müsaade ederseniz çok kısaca.
Buyurun.
Ee, buradaki sorunun temeli e, dördüncü faktör budur. Netanyahu aslında şu hani Birleşmiş Milletler'de bir mavi bir e, İsrail haritası göstermişti. Orta Doğu haritaların içinde. Yani başka Netanyahu,
Netanyahu, e, arkadaşlar Netanyahu'nun B M Genel Kurul konuşmasında kürsüden gösterdiği harita. Şimdi getirirler e, Sayın Elçim, buyurun.
efendim hedef budur efendim. Yani başka bir deyişle e, Gazze bu şekilde bitirilecek. Arkasından da Batı Şeria'ya da e, bu şekilde bir sonuç vermek suretiyle Lut Gölü'ne kadar e, bütünleştirilmiş e, İsrail meydana çıkacak. Ve bu arada Filistinliler ne olmuş ne olmamış ve bunun da hiç önemi yoktur. Filistinlilerin de artık vatanı kalmamıştır diye bakılacak. Şimdi dolayısıyla bu noktaya giderken e, esas itibariyle Netanyahu acaba hani buradaki esas açmazla esas itibariyle Ürdün ve Mısır üzerinde e, yoğunlaşıyor. Bunu da unutmamak lazım. E, ben burada bir hatırlatmak için müsaade ederseniz bir, bir iki dakikada bir şey vurgulayayım.
Peki. Buyurun. Buyurun.
E, insan aklı nisyan ile malum malul. Birçok şeyi kolay unutuyoruz. Bakın e, e, bu e, Altı Gün Savaşı'ndan sonra bin dokuz yüz yetmişte İsrailliler e, gene çok ağır baskılar yaptılar ve Filistinliler e, e, Ürdün istikametine kaçtılar. bin dokuz yüz yetmişten başlayarak ciddi bir göç var. bin dokuz yüz yetmiş dört yılına kadar bu devam etti. Ondan sonra e, Ürdün sayısal olarak, nüfus olarak e, Ürdünlüleri geçmekte olduklarını ve bunun da çok ciddi bir sorun yarattığını ortaya attı. E, bu düşünceyle de e, en büyük e, Filistin katliamı bin dokuz yüz yetmiş dört yılına kadar geçen dönemde Ürdün'de yaşanmıştır. Sorunda da bu Filistinlilerin e, kısmı, yani çok büyük bir kısmı e, Lübnan'a gönderilmiştir, Beyrut'a. Orada da onları ne yazık ki kasap olan Sharon, yani Filistin kasabı diyor, Sharon onları mahvetmiştir. Yani şöyle bakmak lazım. Efendim işte Mısır'a veririz, buradan da diğer taraftan da Ürdün'e göndeririz. Eğer bugün Ürdün ve Mısır bunları ben kabul edemem diyorsa, geçmişten gelen tecrübelerine de dayalı olarak burada yeni bir sıkıntının, yeni bir açmazın kendi sırtlarına yüklenmesi ve arkasından onların da dünya çapında baskı altına alınıp suçlanması yolunun açılmasından endişeli oldukları için yaşadılar geçmişte bunu. Dolayısıyla bu mücadeleyi veriyorlar. E peki güneydekileri nereye göndermeyi düşünüyorlar? Biraz evvel konuşurken sizler de orada da dikkat çektiniz.
Evet. Sina. Hı hı.
Sina'ya gönder.
Tabii.
Gidemez. Gittiği takdirde bu söylediklerimle birlikte düşünmek lazım. O zaman O zaman Netanyahu ölsünler benim için çok önemli değil.
Peki.
Eğer bir şey yapmazlarsa da suç benim değil, bunu kabul etmeyenlerindir diyerek basit bir mantıkla ama fevkalade ters bir mantıkla ölümü göze almalarını isteyerek bu işi götürüyor. Bugün rehine krizinin de aynı kapsamdaki bir Netanyahu açmazı veya e, bağnazlığı ve saçmalığı olarak değerlendirmek ne yazık ki onlar da ızdırap çekseler de başarı şansları yok gibi gözüküyor efendim.
Peki. Peki. Peki.